Evet sevgili YouTube, sevgili kankişler, bugün sizlere beraber bir Fortnite videosuyla daha karşınızdayız. Unutmadan lütfen YouTube kanalıma bir like atıp bir abone olup bir de bildirimleri açıp yorum yaparsanız beni de çok mutlu edersiniz. Yarına güzel bir oyun videomuzu da hadi çıkartalım.
Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım. Kanalıma.
Ver bakalım bana hadi şu. Ağzını etti.
Abi şu araya girdiler.
Benim acilen kutu mutu benim bulmam lazım.
Abi birini öldürdüm. Yumruğu var abi.
Ben kutu bakıyorum. Arazi tekerleri.
Nerede lan bu?
Başka ne?
Lan çıktı nane yedik.
Arazi tekerleri tamam da.
Kaç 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 kaç.
Peki ya bunun önüne o tampon?
Şunu da al. Kaç. Sonra abi benim arabaya binebilirsin. Geldim sanırım abi.
Sen benim arabayı bir görsen var ya, bak bakalım sen benim arabayı bir görsen arabayı biliyor musun anlarsın.
Abi benim yanıma doğru geldi. Burada adam var. Ezdim. Sen de abi.
Ezdim.
Çok.
<laughs>
<laughs>
Makinarı tare tüfek. Aldım.
Bir dakika. Şu silahımı da alayım mı? Şuraya abi.
Nereye?
Kaktüs var. Şurada. Ama neyse.
Yoksa şimdilik gerek merek yok.
Şöyle.
Bizim arabamız canavar canavar.
Hadi.
Koydum mu tutturur ha.
Abi boss'a dalalım. Ben boss'u indireceğim abi. Sen arabayla şey yaparsın artık da. Nerede bu?
Bana bu nereye bak be.
Ben boss'a gideceğim. Boss nerede?
Wow. Ne oldu ha? Ben de benim aracım hadi bir meydan hadi bir okuyun.
Abi. Boss burada. Arbaleti var.
Götür bakayım sen bana boss'u.
Ben onu yanıma getiriyorum abi.
Ben dışarıdayım, dışarıda.
Dışarıda bu sana mı geliyor?
Ben kaçar, çok pis vurdu.
Sen halledersin biraz.
Tamam ben biraz can basayım ha, ben geliyorum.
Ya sen de bir git.
Arabamız tamir edilmişti.
Arbalet buldum.
Ulan sıçacağım ha.
Bu boss nerede?
Benim ben var ya. Şerefsiz arabamı benden aldı. Götleren. Dansçıya atarak arabamı benden aldı.
Abi araba bulabilirsem öleceğim de arabaya da gerek yok aslında.
Şey zafer tacımı da aldı. Arabamı aldı. Dikkat et, araba şu anda çok güçlü.
Araba benim için önemli değil.
Kral sen ne diyorsun, benim arabam öküz gibi vuruyor ya. Otomatik tareti var.
Hayır öyle değil abi, şey için. Beni öldüremez arabayla. Lan!
Dans ata ata arabamı da elimden aldı. Bak arabamı aldı şerefsiz. Ha bak oradaymış, ona bin ona.
Abi burada araba.
Ona bin.
Bu mu?
Evet evet o mavi olan. Önce bin.
Çok güzel bir
Çevir.
araba bagda kaldı. Heh.
Arabamda otomatik taharet de var. Arabamın yeni neonlarını gördün mü?
Aa bu tren ya. Treni özledim. Adam mı var?
Arabama bir de jant da aldım.
İyi.
Şimdi benim bir taktiğim var. Taktik boşuna.
Ya benim arabamda yok yok ya.
<laughs> Biraz.
Tekerlek var. Ön tamponda şeylik var. Tareti de var. Ne ararsan var.
Abi bu arabaya bir şeye gidelim direkt. Benim işaretlediğim yere. Biraz şuradan lootlan. Oradaki boss'u öldürürüz abi. İstersen direkt bin, orada lootlanırsın zaten.
Dur ve kır abi, ben birkaç tane ben bulduk ben bir alayım. Çünkü bir tanesine çok pis bir intikam alacağım.
Şurada.
Öyle bir böyle bir intikam alacağım. Arabayı onarayım mı?
Olur. Evet abi onu. Şimdi
Bir yerde taç var.
adam tutuyor da. Aa ben tacın nerede Aa, şurada adamlar var. Biraz fazla mı uçtum? Sen de abi. Bir tanesi şurada. Öldü.
O tacı almam lazım.
Sen de. Arabayı sürebilirsin abi. Boss burada. Boss burada bir yerde. Ama nerede? Boss yukarıda büyük ihtimal ha. Burada mı ya? Yok.
Boss'u öldürmüşler.
Nasıl? Hadi haritada gözüküyor ama. Aa.
Allah acıma basaya boss öldürmüşler. Arabayı tamir et.
Abi iki tane madalyonum oldu. Adam çıkıyor. Kaç abi.
Ya bu bizim bot.
Bir dakika abi geleceğim. Abi bana doğru gelmeye çalışırsın.
Ya ben seni var ya ananı.
Ben de ya gıcık ediyorlar.
Sessizce. Kaç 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 kaç. Bastım. Bas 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 bas.
Ben arabayı onardım, sen meraklanma.
Aa, burada da var iki kişi. Kaç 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 kaç. Şunu al. Abi ben seni kaldıracağım, merak etme. Seviye de atladım.
Ya arkadaş, ben niye adam öldüremiyorum ya?
Aa, onlar biraz zeki. Abi bin bin bin. Orada muz var. Geliyor. Kaç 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 kaç. Geri gideyim mi? Abi sen şuradan lootlan biraz. Ben gideceğim. Burada. Kaçıyor şerefsiz. Ya kaçtı. Abi bence hiç adaya çıkmayalım. Riskli çünkü. Yırtığa girelim mi? Girelim. Bin abi.
Neyse, çok ağır laflar edeceğim. Bayağı bir ağır laflar edeceğim. Neyse.
Arbalet abi al. Bu da bana kal. Sen al sen. Bana <laughs> gerekli değil. Aa, şurada bile iki kişi var. Ha, botmuş abi. Gerçek adam.
Hayır. Arabanın canı çok az. Düzelttim. Alana gidiyorum. Hayır. Var tekerlek mi patlamış? Yok. Abi burada var.
Bana bu Hulk eldiveninden ne bari bilelim.
O da senin olsun. Abi. Abi ben bir dakika. O senin az önce aldığını bununla değişelim mi?
Ne?
Senin az önce aldığını bununla değişelim mi? Şu.
Niye?
Lütfen.
Aynısını da vermiyor.
Heh, tamam. Teşekkürler. Şimdi bende bu var. Ardından bu var. Tamam.
Yürü yürü, alan geliyor, yürü.
Alan mı geliyor? Ha. Şurada adam var abi. Ya hak. Abi ben indim. Sen de.
Hı?
Öldürdüm. Çok iyiyiz de öleceğim. Abi ölmedin değil mi?
Ölmedim.
Şimdi benim bir can aleti falan bulmam lazım da var mı?
Abi 9 kişi.
Ama şimdi öldü. Öyle bir koydu ki ağzını etti gibi.
Hayır otobüs. Kaç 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 kaç. Tekerim gitti.
Çok güzel. Aa, bu otobüsü sevmiyorum ben ya.
Bin. Binilmiyor.
Kaç!
Alo kral, Fortnite oynuyorsan beni de çağırsaydın ya.
Hayır. Ya son anda silahımı alamadım.
Kral biz video amaçlı gittik. Vay şerefsiz.
Kimle girdiniz?
Öldürdü bizi.
Ben bunları şikayet edeceğim.
Kimle girdiniz?
Ben de. Şikayet edeceğim.
Kimle girdiniz? Soner abi kimle girdiniz? Alo.
Taciz saldırgan oynayış.
Soner abi kiminle girdiniz?
<laughs> Evet.
Doğru bir dakika.
Aytu'yla falan mı? Aytu'yla mı girdiniz?
Ettim.
Ne AQ lan?
Aytu aktif.
AQ'ya girmedim ben.
Kimle girdiniz?
Asaf'la.
Abi lobiye mi hazırlanayım mı lobi mi?
Ben hemen bir geliyorum.
Lobiye döndüm ben.
Ağzına çatıklarım sizi. Ben sizi şikayet etti.
Abi ne yapacağız?
Vallahi ben nereden bileyim?
Abi gel kırmızı vs mavi yapalım.
Soner abi keşke beni de çağırsaydınız.
Ne?
Keşke diyorum beni de çağırsaydınız.
Gel vs atak kırmızı vs abi.
Oğlum ben sana demiyorum, bir dakika toprak.
Mavi.
Ha, buradaymış ya.
Oğlum nerede lan o üzerinde ünlem işareti olan?
Ne yapıyorsunuz siz?
Oğlum ben bir şeyler açtım onu meşgul. O zamansa lütfen bir like atıp bir abone olup bir de bildirimleri açıp yorum yapmayı unutmayınız.
Neye uğraşıyorsun işte?
Allah'a emanet olun, seviyorsunuz. Görüşürüz.